<coughs> Merhabalar. Bugün beraber şu oyunu oynuyoruz. Şimdi bu oyunu yüksek ihtimal aranızda bilenler olacak. Ama bilmeyenlerin sayısının da fazla olacağından eminim. Şimdi direkt başlatıyorum. Şimdi elimizde şu adam var. Bu adamın elinde bu çekiç var. Başka hiçbir şey yok ve sadece mouse hareket edebiliyoruz. Karşımızda sadece bir tane map var. Aşağıdan yukarıya doğru. O map'i tırmanınca oyun bitiyor. Bu oyunu oynayan bir sürü YouTuber ve yayıncı oldu. Ama onların hepsi bu oyunu ilk kez görüyordu. Benim farkım şu olacak. Ben aslında bu oyunu daha önceden bir kere bitirdim. Benim merak ettiğim bu oyunu yine ikinciye sıkıntı yaşamadan bitirebilecek miyim? Artık başlamak istiyorum. Tamam. Evet. Altta normalde oyunun yapımcısı olan adamın bazı sözleri vardı ama nedense şu an seslerini duyamıyorum. Onları altyazı yapar mıyım? Belki yaparım, belki yapmam. Onunla şimdilik karar veremedim. Ama çok da beklentiniz olmasın. Dediğim gibi yavaşça şey yapıyorum. Ve <sighs> daha ilk ağaçta. Tamam. Şöyle yaparsam. Tamam. Çok güzel. Tamam. Tamam. Burayı kolay açtım. Sadece kendimi iyice şöyle yerleştirip fırlamayı beceremedim. Yok, çok kaydım. Olmayacak. Neyse ben buradan normal geçmeye bakayım. Kendimi... Ha, oldu. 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 Şuradan yavaşça, sakince. Aynen. Tamam. Tamam.
Hayır, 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 hayır. Tamam. <laughs> Tamam. Tamam. Buraya kadar olan kısım yine kolaydı. Zor kısım bundan sonrasında başlıyor. Evet, burası bu kaya. Şimdi buraya ulaşmak için bir hız kazanmam lazım. Eğer şöyle yaparsam son sürat yok. Olmadı. Hayır, hayır. Sadece daha önce bir kere yaptım. İkinciye yine yapabilirim. Sadece tamam. Böyle geçtik. Buradan böyle tırmanacağız. Tamam. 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 Buraya tutunuyorsun. Çöp kutusunun oradan kendimi fırlatacağım. Fırlattım. Tamam. Tamam. Büyük bir sorun değil. Şimdi buradan böyle çıkacağım. Kendimi şöyle yerleştirmeyi becerebilirsem. Hayır. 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 Tamam. Tırmanıyorum. Tırmanıyorum. Tamam. Olmam gerektiği yere döndüm. Şu ışıklara tutunmak inanılmaz. <laughs> Bunu az önce nasıl yaptım bilmiyorum. Normalde bunu yapamıyor olmam lazımdı. Tamam. Şanslıyım. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Tamam. Sakince. Sakince. Hayır, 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 hayır. <laughs> Hayır, tamam. Geçen sefer hızlı tırmandım. Yine aynısını yapabilirim. Yine aynısını yapabilirim. Tamam. Tamam. Çok da aceleye getirmek istemiyorum. Bu oyunda aceleye getirince direkt elinize yüzünüze bulaştırıyorsunuz. Hani başka hiçbir işe yaramıyor. Sabır lazım. Gerçekten sabırlı olmak lazım.
Fıçılara takıldım. Bu da güzel. Sadece şunu yaparsam. Tamam. Kendimi çektikten sonra çöp kutusunun oraya gidiyorum. Kendimi yeniden sola doğru kaydırıyorum. Tutunabileceğim en dik noktaya kadar fırlat. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Yeniden fırlat. Yaklaş. Yaklaş. Tamam, şimdi burası çok kritik bir kısım. Fırla. Tamam. Birinci lambaya tutundum yine. İkinci de kolay olması lazım. Tamam. Oho, güzel tutturdum. Kesinlikle şans eseri değildi. Bu %100 planlıydı. Bu %100 planlıydı. Tamam. Buraya oturuyorum. Ve fırla. Bina kısmına geldik. Burası, bu kısım çok zor değil. Bir de buradan en aşağı düşme ihtimalimiz. Ben bir şey demeyeceğim. Sadece tırmanmaya devam edeceğim. Ha, tırmanmaya devam edeceğim. Bu kadar zor değildi bu. Hayır. Hayır, oyun resmen beni yanıltmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Tamam. Tamam. Çok güzel. Buradan şu demir parçadan, demir direkten geçmek için sadece şuraya çekici taktıracağım ve kaya kaya gideceğim. Yani şöyle, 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 ta tamam.
Yavaşça alçalıyorum. Ya da hızlıca, hızlıca. Evet. Tamam. Oldu. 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 Orada takılsaydım kendimi... Tamam, burası riskli bir kısım. Özellikle şu... Tamam, geçtim ama. Tamam, şimdi... Hayır. Ha. Neredeyse en başa dönüyorduk. Geçen seferki gibi. Sadece biraz daha dikkatli olmam lazım. Tamam. Şu kutuya böyle tutunursam. Tamam. Ve yine olmadı. Sadece bu oyunda, yani bu oyunda en kolay olan şey ne derseniz açık ara kontrolü kaybetmek. Her şey sabırlı olmakla ve hakimiyetinizi korumakla alakalı. Bakın mesela burada bir tık daha fazla panikleseydim, bir tık daha fazla panikleseydim şu an böyle oyunun en başındaydım. Elim mouse'a çarptı. Elim mouse'a çarptı. Tamam. Tamam. Sakin. Benden bir tavsiye. Mouse'u bırakmayın. Buradan daha kısa sürede geçebileceğimi düşünmüştüm. Neden böyle oldu bilmiyorum. Belki de dediğim şeylerin hepsini şu an yaşıyorumdur. Belki gerçekten sabrımı ve irademi kaybediyorumdur. Bilemeyeceğim. Tamam, sadece şöyle.
Ki işin komik tarafı, oyunu geçen sefer kaç dakikada tamamladım onu da hatırlamıyorum. Hani 15 dakikada olabilir, 2 saat de olabilir. Kesinlikle hatırlamıyorum. O el arabası olmasa, o el arabası olmasa. Tamam, tamam. Topun üstünden sekeceğim. Tamam, bu burada gerçekten çok kötü hareketti. Evet, evet, çok kötü hareketti. Kabul ediyorum. Tamam, olacak, olacak, olacak. Olacak. Oldu. Oldu. Şimdi bundan sonraki kısım yine bir nebze zor. Ama sadece doğru açıdan zıplamak gerekiyor. Aynen. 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 Buraya kadar geldiysem evet. Buraya kadar geldiysem düşmem diyecektim. Öyle de oldu. Güvenlik kamerası. Koltuk. Koltuk. Platform. Masa. Koltuk. Klozet. Raf. Sandalye. Abajur. Oyunun en zor kısmı bu. Hayır, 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 hayır. İstediğim tek şey portakalı aşağı atmaktı. Neyse, en azından portakalı gerçekten aşağı attım. Tamam. Cidden mi? Ha, tamam. Tamam.
Kesinlikle böyle olması gerekmiyordu. Hani bu ideal bir oynama şekli değil. Tamam, güvenlik kamerasına ulaşmayı becerdim. Yine aynı yol. Yine geçen seferkiyle aynı şekilde. Tamam, burası ne kadar, burası zor bir kısımdı ya. Yine kolay atlıyorum ama burada tamam. Tamam. Ben buraya gelmişken bırakmak istiyorum. Görüşmek üzere.